Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün biz oje süreceğiz. Böyle ben şöyle göstereyim şöyle.
Çok güzel.
Parlak bir tane unicornlu oje. Böyle tanıtayım şöyle arkası. Şöyle bir oje. Şimdi sen alacaksın.
Evet, ben de böyle siyah rengi tercih ettim. Ben bunu özellikle siyah cesaret edemeyenleri cesaretlendirmek için tercih ettim. Çünkü gerçekten bunu günlük hayatta kullanmak biraz zor. Cesaret isteyen bir renk ama sürdüğünde de gerçekten vazgeçemiyorsun. Bu vazgeçilmeziniz olacak. Bakalım beğenecek misiniz?
Şimdi biz böyle çıktığında şöyle olacak biliyorum. Benimki böyle çok heyecanlandım ve bir tane elime sürdüm.
Aa, evet, çok güzel görünüyor.
Sen de öyle sürmüştün. Bu sürünmemiş hali.
Ve
Ama göstermiyoruz, sürpriz olsun diye ikisinde.
Ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım bence.
Tamam. Evet. Yorumlara bekliyoruz sonrasında.
Evet, sonra yorumları bekleriz değil mi?
Evet. Hadi başlayalım.
Listen, Hannah is singing. Look, Jack is dancing. La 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 la. Let's have fun together. Listen, Hannah is singing. Look, Jack is dancing. La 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 la. Let's have fun together.
Arkadaşlar şimdi hocam bitti. Bitti. Halam sürdü. Sürdü ikisine de. Şimdi bir tanesi hızlandırmadan yaptık. Öbürünü de şimdi sürdük. Sürdük işte. Bakın arkadaşlar, böyle çok güzel. Like atmayı unutmayın. Videomuz şimdi bitti. Bir tane daha video törpüleme videosu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.